İkinci dereceden bir bilinmeyenli denklemlerin delta yardımı ile çözüm kümesinin bulunması. Birinci bölümde delta'nın sıfırdan büyük olduğu örneklere yer verilmiştir. Kısa bir hatırlatma yapalım. Delta sıfırdan büyük olduğu durumlarda denklemin birbirinden farklı iki gerçek kökü vardır. Delta'nın b kare eksi dört a c'ye eşit olduğunu biliyoruz. Delta yardımı ile bulunan kökler eksi b artı kök delta bölü iki a, eksi b eksi kök delta bölü iki a şeklindedir. İki kökün arasındaki tek fark birinde kökün önündeki işaret artı, diğerinde eksi şeklindedir. İşlemin sonunda bulunan kökler çözüm kümesinin elemanıdır. Ç K eşittir bulduğumuz birinci kök ve bulduğumuz ikinci kök olarak yazılmalıdır. Örnek bir, iki x kare eksi beş artı üç x eşittir sıfır denkleminin çözüm kümesinin bulunması. Verilen denklemin çarpanlara ayırma yöntemi ile çözüm kümesinin bulunması, çarpanlara ayırma yöntemi ile çözüm kümesinin bulunması ikinci bölüm videosunda yer almaktadır. Bu çalışmada verilen denklemin diğer bir yöntem olan diskriminant yardımı ile çözüm kümesinin bulunması anlatılacaktır. Yöntem ne olursa olsun çarpanlara ayırma yönteminde de diskriminant yönteminde de işlemin sonucunda bulduğumuz çözüm kümeleri aynı olacaktır. Verilen örnekte x kareli terim başta fakat x'li terim sondadır. Burada bir düzenleme yapalım. iki x kare, x'li terim ortada, sabit terim sonda olacak şekilde tekrar yazalım. Birinci adım delta'nın bulunması. A katsayısı ikiye eşit. B katsayısı üçe eşit. C katsayısı da eksi beşe eşit. Delta'nın b kare eksi dört A C olduğunu biliyoruz. Belirlediğimiz katsayıları ilgili harflerde yerine yazalım. B yerine üç yazıyoruz. A yerine iki, C yerine de eksi beş. Yerine yazdığımız sayı eksili ise mutlaka işaretiyle birlikte ve paranteziyle birlikte yazıyoruz. İşlem önceliğine dikkat ederek sonuçlarını bulalım. üçün karesi dokuza eşit. Eksi ile eksinin çarpımı artı. dört kere iki sekiz. sekiz ile beşin çarpımı da kırk etti. kırk dokuz daha kırk dokuz. Delta'nın kırk dokuza eşit olduğunu bulduk. İkinci adım karekök delta'nın bulunması. Birinci adımdan delta'yı kırk dokuz olarak bulmuştuk. Karekök delta karekök kırk dokuza eşit. kırk dokuzu çarpanlarına ayıralım. kırk dokuzu yediye böldüm yedi. yediye böldüm bir. İkisi birleşti. yedi olarak kök dışına çıktı. Üçüncü adım köklerin bulunması. Delta sıfırdan büyük çıktığından dolayı denklemin iki tane reel kökü vardı ve kökler eksi b artı karekök delta bölü iki a ve eksi b Eksi karekök delta bölü iki a şeklindeydi. Bu formüllerden yararlanarak denklemin birinci ve ikinci köklerini bulalım. B sayısını eksiyle çarpmamız istenmiş. B üçe eşitti. Eksiyle çarparsak eksi üçe eşit olur. Artı karekök delta'yı eklemeliyiz. Karekök delta'nın cevabı yedi idi. Artı yedi bölü iki çarpı a'nın değeri de iki eşit olduğu için iki çarpı iki olacaktır. Eksi üç artı yedi artı dörde eşit. iki kere iki dört. dördün dörde bölümü biliyoruz ki kesir çizgisi bölmek demekti. Bir defa vardı. İkinci kökü de bulalım. B sayısını eksiyle çarpıyoruz. Eksi üç. Bu sefer eksi karekök delta'yı ekleyelim. Yani eksi yedi yazalım. Bölü iki çarpı A sayısı da kaç eşitti? iki eşitti. A yerine de iki yazıyorum. Eksi üç, eksi yedi daha eksi on bölü iki kere iki dört. Bu kesri sadeleştirmemiz gerekir. Kesrin pay ve paydası çift olduğundan dolayı ikisi de iki ile sadeleşir. onu ikiye böldüğümde beş, dördü ikiye böldüğümde iki bulurum. Başına da eksiği koyduk. Köklerden birini bir, diğerini de eksi beş bölü iki olarak bulmuş olduk. Bulduğumuz bu kökler denklemin reel kökleridir. Dördüncü adım çözüm kümesinin yazılması. Ç K eşittir eksi beş bölü iki ve birden oluşmaktadır. Örnek iki. X kare eksi dört x eksi on iki eşittir sıfır denkleminin çözüm kümesini bulunuz. Bu örnekte olması gerektiği gibi x kareli terim başta, x'li terim ortada, sabit terim sondadır. Bu ifadenin katsayılarını belirleyerek işlem adımlarına geçebiliriz. A katsayısı x karenin önünde yazan sayı yani bir. B katsayısı x'in önünde yazan sayı, işaretiyle birlikte almayı unutmuyoruz. B eksi dörde eşit. C katsayısı eksi on iki eşit. Bu denklemin çözüm kümesinin bulunması çarpanlara ayırma yöntemi ile çözüm kümesinin bulunması birinci bölüm videosunda çarpanlara ayırma yönteminden yararlanarak anlatılmıştır. Bu çalışmada da aynı denklemin diskriminant yardımı ile çözüm kümesinin bulunması anlatılacaktır. İki yöntemle de elde ettiğimiz çözüm kümeleri aynı kümedir. Birinci adım delta'nın bulunması. Delta'nın b'nin karesi eksi dört çarpı a çarpı c şeklinde olduğunu biliyoruz. B sayısı eksi dörde eşit. Yerine yazdığımız sayı eksili ise mutlaka işaretiyle birlikte yazıyorduk ve parantez içinde kullanıyorduk. Eksi dört çarpı a yerine yazmamız gereken bir. C yerine de yazmamız gereken eksi on iki. Eksi dördün karesi on altıya eşit. Eksi ile eksinin çarpımı artı. dört kere bir dört. Bu ikisinin cevabı dörttü. dört ile on ikinin çarpımının kırk sekiz olduğunu biliyoruz. kırk sekiz, on altı daha altmış dörde eşit.
Delta'nın sonucunu altmış dört olarak bulduk. Delta'yı sıfırdan büyük olarak bulduk. Bu demek oluyor ki çözüm kümesinde iki tane birbirinden farklı reel kök vardır. Çözüm kümesi iki elemanlıdır. Delta sıfırdan büyüktür. Çözüm kümesi iki elemanlıdır. İkinci adım karekök delta'nın bulunması. Delta'nın altmış dörde eşit olduğunu biliyorum. Karekök delta da karekök altmış dörde eşittir. altmış dördü karekök içerisinden çıkarmak için asal çarpanlarına ayıralım. altmış dört çift sayı olduğundan dolayı ikiye bölünür. altmış dördü ikiye böldük otuz iki. Hala elimizde bir çift sayı var. Dolayısıyla ikiye bölmeye devam ediyoruz. ikiye böldük on altı. ikiye böldük sekiz. ikiye böldük dört. ikiye böldük iki. ikiye böldük birdir. Karekök olduğu için ikişerli grupladıklarım dışarıya çıkabiliyor. Bu ikisini birleştirdik. iki olarak çıktı. iki olarak dışarıya çıktı. iki olarak dışarıya çıktı. Kökün içinde kalan herhangi bir sayı olmadı. Kökün dışına çıkan sayıları da kendi arasına çarparak çıkartıyoruz. iki kere iki dört. dört kere iki sekiz. Karekök altmış dört. Karekök dışına sekiz olarak çıkar. Üçüncü adım köklerin bulunması. Denklemin kökleri eksi b artı karekök delta bölü iki a, eksi b eksi karekök delta bölü iki a şeklindeydi. Birinci kökü bularak işleme başlayalım. B sayısını eksiyle çarpmam gerekiyor. B'nin önüne gelmesi gereken eksiyi koyduk. B'nin kendisi de eksi dörde eşitti. Parantez içinde eksi dördü yazıyorum. Artı karekök delta, yani karekök delta sekize eşitti. Artı sekiz bölü iki çarpı a. iki çarpı a yerine de gelmesi gereken sayı bir. Eksi ile eksinin çarpımı hatırlayalım. Aynı işaretlerin çarpımının sonucu artıdır. dörde eşit. Yani artı dört. Yanına artı sekiz geldi. Bölü iki kere bir iki. dört sekiz daha on iki. on ikiyi ikiye böldük. İşlemin sonucu altıdır. İkinci kökü bulalım. Eksi b eksi karekök delta bölü iki a. B sayısını eksiye çarpmamızı istemişler. Yine aynı şekilde yazıyoruz. Eksi karekök deltayı yazalım. Eksi sekiz bölü iki çarpı bir. Eksi eksi dört artı dörde eşitti. Yanına eksi sekiz geldi. Bölü iki. dört eksi sekizin sonucu eksi dörde eşit. Bölü iki sonuç eksi iki oldu. Bulduğumuz bu iki kök çözüm kümesinin elemanlarıdır. Delta sıfırdan büyük çıktığından dolayı iki tane birbirinden farklı gerçek kök elde ettik. Dördüncü adım çözüm kümesi eşittir. Eksi iki altı şeklindedir. Örnek üç. altı x kare artı dört x eşittir sıfır denkleminin çözüm kümesini bulunuz. Verilen denklemin ortak çarpan parantezine alınarak çözüm kümesinin bulunması, çarpanlara ayırma yöntemi ile çözüm kümesinin bulunması üçüncü bölüm videosunda yer almaktadır. Bu bölümde verilen aynı denklemin diskriminant yardımı ile çözüm kümesinin bulunması anlatılacaktır. İki durumda da elde ettiğimiz çözüm kümeleri aynı çıkacaktır. Katsayılarını bularak işlemlere başlayalım. A altıya eşitti.
X'in önünde yazan artı dört B'ye eşit. Verilen denklemde sabit terim olmadığı için C'nin değeri sıfır eşit. Birinci adım delta'nın bulunması. Delta'nın B'nin karesi eksi dört çarpı A çarpı C şeklinde olduğunu biliyoruz. B sayısı dörde eşittir. dördün karesi eksi dört çarpı A sayısı altıya eşit. Yanında da C yerine sıfır çarpanı var. sıfır ile hangi sayıyı çarparsak çarpalım sonucu sıfırdır. dördün karesi on altı eksi sıfır eşittir on altı. Yani deltayı on altı bulduk. Sıfırdan büyük çıktı. Çözüm kümesinde iki tane reel kök vardır. Çözüm kümesi iki elemanlı. İkinci adım karekök delta'nın bulunması. Delta'nın on altıya eşit olduğunu biliyoruz birinci adımdan. Karekök delta da karekök on altıya eşit. on altıyı asal çarpanlarına ayıralım. on altı çift olduğu için ikiye bölünen bir sayıdır. En küçük asal sayı olan iki ile bölerek işlemleri devam ettirelim. on altıyı ikiye böldük sekiz. sekizi ikiye böldük dört. dördü ikiye böldük iki. ikiyi ikiye böldük bir. Karekök olduğu için ikişerli grupladıklarım dışarıya çıkabiliyor. Buradan bir tane iki dışarıya çıktı. Diğer ikisinden bir tane iki dışarıya çıktı. Kökün içinde kalan herhangi bir sayı olmadı. Dışarıya çıkanlar birleşti, iki olarak çıktı. Birleşti, iki olarak çıktı. Dışarıya çıkanları da kendi arasında çarpıyoruz. iki kere iki dört. Dolayısıyla karekök on altının sonucu dörde eşit. Üçüncü adım köklerin bulunması. Delta sıfırdan büyük çıktığından dolayı denklemin iki tane birbirinden farklı reel kökü vardır. Eksi b artı kök delta bölü iki a, eksi b eksi karekök delta bölü iki a şeklindedir. Birinci kökü bularak işlemlere başlayalım. B sayısını eksiyle çarpmamızı istemişler. B dörde eşitti. Eksiyle çarparsak eksi dört oldu. Artı karekök delta dörde eşitti. Bölü iki çarpı a sayısı da altıya eşit. Eksi dört artı dördün sonucu sıfıra eşit. sıfır bölü on iki. sıfırın içinde on iki olmadığından dolayı işlemin sonucu sıfıra eşittir. Birinci köküm sıfıra eşittir. Denklemin ikinci kökünü bulalım. B'yi eksiyle çarpalım, eksi dört. Karekök deltayı da eksiyle çarpalım. Buradan da bir eksi dört gelecek. A sayısını da iki ile çarpalım. A sayısını iki ile çarparsak iki çarpı altı. Eksi dört, eksi dört daha eksi sekiz bölü on iki. Kesrin paydası ve payı ikisi de çift sayı olduğundan dolayı iki ile sadeleşir. ikiye böldüğümüzde eksi dört bölü altı. Hala elimizde iki ile bölünebilen bir ifade var. iki ile sadeleştirelim. Eksi iki bölü üç. Kesrin en sade hali eksi iki bölü üçtür. Dördüncü adım çözüm kümesinin yazılması. Üçüncü adımda elde ettiğimiz bu iki tane kök çözüm kümesinin elemanlarıdır. Ç K eşittir sıfıra eksi iki bölü üç, Şeklindedir. Örnek dört, x kare artı iki artı altı x eşittir sıfır denkleminin çözüm kümesini bulunuz. Verilen bu denklemde x kareli terim başta fakat x'li terim ortada değil. X'li terim ortada olacak şekilde tekrar bir düzenleme yapalım. X kare artı altı x artı iki eşittir sıfır. Verilen denklemin katsayılarını belirleyelim. A katsayısı x karenin önünde yazan sayı yani bir. B katsayısı x'in önünde yazan sayı artı altı yani altı. C katsayısı da artı iki yani ikidir. Birinci adım delta'nın bulunması. Delta'nın b kare eksi dört çarpı a çarpı c şeklinde olduğunu biliyoruz. Delta'yı hesaplayalım. B yerine yazmamız gereken sayı altı. altının karesi. Eksi dört çarpı a yerine yazmamız gereken sayı bir. C yerine yazmamız gereken sayı iki. altının karesi otuz altı. dört kere iki sekiz. Buradan eksi sekiz geldi. otuz altıdan sekiz çıktı. yirmi sekiz. Delta sıfırdan büyük çıktı. Denklemin iki tane reel kökü vardır ve çözüm kümesi iki elemanlıdır. Delta'yı bulduk. İkinci adım karekök delta'nın bulunması. Delta'nın yirmi sekize eşit olduğunu birinci adımdan bulmuştuk. Karekök delta da karekök yirmi sekize eşitti. yirmi sekizi asal çarpanlarına ayıralım. yirmi sekizi ikiye böldük on dört. ikiye böldük yedi. yediye böldük bir. İkişerli grupladıklarım dışarıya çıkabilir. iki ile iki birleşti. iki olarak dışarıya çıktı. Fakat yedi kökün içerisinde kalmak zorundadır. iki dışarıya çıktı. yedi de kökün içinde kaldı. Üçüncü adım köklerin bulunması. Verilen denklemin kökleri eksi b artı kök delta bölü iki a, eksi b eksi kök delta bölü iki a şeklindedir. Birinci kökü bulmak üzere işlemlere başlayalım. B sayısını eksiyle çarpmamız istenmiş. B sayısı altıya eşitti. Eksi altı artı kök delta yani artı iki karekök yedi iki çarpı a. iki çarpı a sayısı bire eşitti. Buradan da bir geldi. Eksi altı artı iki karekök yedi bölü iki şeklindedir. Elde ettiğimiz kesirde sadeleştirme yapabilmemiz için kesirin üst tarafını iki ortak çarpan parantezine almalıyız. iki çarpı eksi üç artı karekök yedi bölü iki şeklinde yazılır. İkileri sadeleştirebiliriz. Elde ettiğimiz değer eksi üç artı karekök yedi bölü birdir. Bir sayının bire bölünmesi kendisini verir. Eksi üç artı karekök yedi denklemin birinci köküdür. İkinci kökü bulalım. Eksi altı eksi iki karekök yedi bölü iki çarpı bir şeklindedir. Eksi altı eksi iki karekök yedi bölü iki kere bir iki eşit. Yine aynı şekilde kesirin üst tarafını yani payı iki ortak çarpan parantezine alalım. iki çarpı eksi üç eksi karekök yedi bölü iki olarak yazdık. Sadeleştirme işlemi yapabiliriz.
İkileri sadeleştirdik. Eksi üç eksi karekök yedi bölü biri elde ettik. Sonuçta eksi üç eksi karekök yedidir. Dördüncü adım çözüm kümesinin yazılması. Üçüncü adımda elde ettiğimiz denklemin köklerini çözüm kümesinin içerisine yazıyoruz. Ç K eşittir eksi üç artı karekök yedi virgül eksi üç eksi karekök yedi şeklindedir. Delta sıfırdan büyük çıktığından dolayı çözüm kümesinde iki tane eleman elde ettik.